Merhabalar hanımlar, Zuhal'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz tülbentimizin çiçeklerini ve e, ara yolunu yapacağız. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Videoma da başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil butonunu açık tutarsanız bundan sonra atacağım videolardan da haberdar olursunuz. Evet hanımlar, şimdi başlıyoruz. Çiçeğimizle başlayalım. Sihirli halka üzerine beş tane gözleme çalışalım arkadaşlar. Şuradaki ipimizi de biraz uzun tutalım çünkü e, tülbentimize çiçeklerimizi montelerken bu lazım olacak. Şu ipimi biraz gevşetelim. Çok büyük değil arkadaşlar. Minik minik yapın. Uzun süredir de video çekmediğim için biraz acemilik yaşayabilirim. Bu videoda kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. beş tane gözleme çalıştım. Sihirli halkamı kapatıyorum. dört sıra çiçeğimizin şöyle göstereyim. Çiçeğimizin şu boru kısmını yapacağız arkadaşlar. dört sırayı tamamladık. Şimdi yandaki gözlemeye bir tane şöyle bir geçiş yapıyorum. Evet, şimdi çiçeğimizin yaprağını buraya kurabiliriz. Aynı gözlemeyi iki ile başlıyoruz arkadaşlar. Ay gerçekten heyecan yaptım. İpimi geri aldım. Artırma yapıyorum arkadaşlar. Soldan ve sağdan sayım üç oldu. beşe kadar soldan ve sağdan yaparak artırmamızı tamamlıyoruz. beşe kadar tamamladıktan sonra bir sıra sadece artırma yapmadan Eksiltiyorum. Sayımız dört olacak. Sayımızı dörde düşürdüm. Hemen arkadaşlar şuraya yandaki gözemeye şöyle alttan tek düğümle iniyorum. Çok bol da inmeyin, çok sıkı da inmeyin. Şu şekilde. Şu inişleriniz fazla da belli olmasın. Ve buradaki bütün gözlemelere bu yaprağımızın aynısından çalışıyoruz. Yani şu şekilde tamamlıyoruz. Çiçeklerimizi hazırlay- hazırlayıp daha sonra tülbentimize geçelim. Ara yolumu tamamladım. Şimdi bu yapraklarımızı yapıyoruz. Burada şöyle bir, iki, üç, soldan üçüncü gözlemeye geldim. İpimi bu şekilde alıyorum. Biraz uzun aldım. Zemini biraz kuvvetli olsun diye. İpimi soldaki gözlemeye geri getirdim. Bu aradaki ipi de ilerletiyorum onunla beraber. Şu şekilde bakın, bir, bir daha geri aldım ipimi. Buraya geliyorum. Şu şekilde iki tane gözleme çalıştım. Arkadaşlar burada hemen bu gözlemeye geçişimi yapıyorum. Şu yaprağımızı çalışıyoruz. Çiçeklere takılıyor ipimiz de. üç ile başlıyorum. İpimi geri alıyorum.
Buradan bir sıra sadece artırma yapıyorum. Sayımı dört yapıyorum. Şuradaki ipimi keseyim. Buradan da bir artırma yaptım. dört oldu. İpimi geri aldım. Eksiltiyorum arkadaşlar. üç, iki, bir diye. Bu şekilde tamamladım. Hemen bakın şuraya. Şuraya arkadaşlar. Şöyle bir tane geçiş. İpimi aşağı indiriyorum. Bu şekilde ipimi aşağı indim. Şu yanda yaptığımız yuva vardı ya. Bir tane de oraya geçiş yaptım. Bu şekilde. İpimi geri alacağım. Ama şuradaki ipimi kesiyorum. Bunu da bu araya alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Buraya çiçeğimizin sap kısmını çalışıyoruz. Bir tane gözleme yaptım. Bu gözlemenin üzerine ipimi geri aldım. Aynı yere batıyorum. Tekrar bu gözleme üzerine geri dönüyorum.
Toplamda beş sıra olacak arkadaşlar burası. Bakın arkadaşlar, burayı saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane olacak şekilde bunu ilerlettim. Daha sonra şu yaprağımızın aynısından da buradaki gözlemeye çalışacağım. Ama bakın bu bitirdiğim ipimi kesmedim. Ee, burada kiprik çalışacağız. Çiçeğimizi yapar takarken. Onun için önce ara yollarını yapıyorum. Daha sonra kipriklerini yapıyorum buradaki. En son bu yeşil yaprağımı yapıyorum. Kök kısmını buradaki yeşil yaprağı da yaptıktan sonra en son çiçeklerimi takıyorum. Çünkü burada ip bayağı bir ip kalıyor. Yoksa yazmanızın üzerinde çokça ip kalır. Bunları tamamlarsanız en son bu işlemi yaparsınız isterseniz. Buradaki diğer yaprağımı da tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, diğer yaprağımı da tamamladım. Şimdi çiçeğimi oraya nasıl taktığımı göstereceğim size. Çiçeğimi bu şekilde aldım. Elimde tığım var. Tığımı buradaki sihirli halka içerisinden geçiriyorum. Şu yuvayı, sihirli halkayı biraz gevşetiyorum, büyütüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şuradaki en son yaptığımız kipriğimizin içerisinden iğneyi takıyoruz. Ve buradan bunu geçireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde geçirdik. İpimi de alıyorum. Sihirli halkamızın ipini yazmamızın, yani tülbentimizin arkasına gelecek şekilde bunu tutalım. Arkaya verelim. Şimdi bu çiçeğimizle işimiz yok. Buraya yeşil ipimizi hemen iğnemizi takalım. Arkadaşlar buraya toplam beş tane kiprik çalışacağız. Çok uzun da değil, çok da kısa da değil. Şöyle şu boyuna bakalım. Bir tanesini ayarlayıp diğerlerini de aynı boyda yapalım. Şu şekilde yeterli. Evet, sarı ipimi aldım. Arka kısmını çevirdim. Şuradan ipimi bu şekilde biraz uzun tutup burada yürüteceğim arkadaşlar. Şu arada Buraya bir tane, ilk baştaki kipriğimi bir tane çalıştım. Sonraki kipriğimi geçtim. Buraya iki tane çalışıyorum. Bu kipriğin içerisine. Diğer kipriği de iki tane sık iğne yapıyoruz. Sadece şu baştakiler hariç diğer üç tane kipriğin içerisine iki tane sık iğne çalışıyoruz. Şu baştakileri de bir tane çalışıyoruz arkadaşlar. Şu arada ilerlettiğim ipimi kesiyorum. İlk baştaki kipriğimizden, daha sonra sondaki kipriğimizden iğnemizi şu şekilde geçirelim. Burayı da katladıktan sonra iki tane iğnemizin üzerine doluyoruz. Şu kipriklerimiz aynı boyda olsun. Sıkıca bir düğüm. Evet, tohumu da böyle arkadaşlar. Bu şekilde tohum oldu. Sihirli halkamızın ipi arkaya gelecek şekilde çiçeğimizi çevirdik. Şimdi bunu tutuyorum şu şekilde, sihirli halkamı kapatıyorum. Bu şekilde sihirli halkama iğnemi taktım. Burayı sıkılaştırdık. Daha sonra buraya bir iki tane düğüm atacağız arkadaşlar. Çiçeğimiz kaymasın. Bir tane de şöyle arkaya geçiş yapalım.
Hemen düğümümüzle tamamlayalım. Düğüm ucunu da şöyle içeri alalım. İşte bu kadar. Bu kadar tamamlı. Şu ara yollarında şöyle kiprikler yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki çiçeğimi ve ara yolumu da tamamlayıp geliyorum. Evet, köşedeki çiçeğimiz de tamam. Ara yolumuz da tamam. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Bu videoda çok acemilik çektim. <laughs> Uzun süredir çekmeyince. İnşallah beğenip sizler de yaparsınız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.